We close with good night, good luck, a Merry Christmas.
Seni almaya geliyorum.
Keşke benimle ilgili plan yapmadan önce benim de haberim olsa Eşref.
Gerek yok.
Kadir Baba de. Söyle lan!
Seni geberteceğim oğlum. Öldüreceğim lan seni. Duyuyor musun, geberteceğim.
Lan bunun sağı solu belli olmaz ha.
Elimi öpüp aman dilersen canını bağışlarım. Nusret ağa.
Sen ne diyorsun ulan? Seni gebertirim. Ha? Sakın ha. Ölürüm de öpmem.
O zaman ölürsün.
Ne oluyor lan burada?
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç, ananı avradını sikim, kaç. Kaç.